Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Utku Gaming. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, <clears throat> ben Stumble Guys oynamayı pek sevmiyorum arkadaşlar. Hoşuma gitmiyor çünkü. Video için yani oynuyorum. Belki sıkıldığımda oynarım yine. Güzel bir harita. Elim ısınmadan girdim, yani küfürler ağır olabilir. İnşallah kasmadan oynayabilirim. Ay bu ne amına. Oha arkadaşım ben. Evet, elim ısınmadı çok belli. Çok güzel geçtik. Hop. Yeşil uzaylı hadi. Hadi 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 yeşil uzaylı. Hadi oğlum. Hadi. Oo, tamam. Buradan atlamıyor mu? Bu ne anasını satayım, en sevmediğim yer. Geçtim. Za ağla. Hayır mallık. Mallık. Bu ne? Ay anasını satayım böyle hayat. Yes. Geçtik. Güzelce geçtik arkadaşlar. Bakalım şöyle. Benim böyle bir özel kostümüm yok ya. Ve bu videoda arkadaşlar bir tane de İstanbul neydi onu? Ender bir tane şey karakter çıkartmam var. Destansı. Onu çevireceğim. Bakalım içinden ne çıkacak. Bu maçtan sonra çevireceğim arkadaşlar. Güzel bir harita gelsin. Neşemiz yerine gelsin diyoruz. Ve güzel bir harita geliyor. Hoşuma gidiyor bu harita ya. Ama geçmesi imkansız. Hayır. Lan. <laughs> Lan nasıl? En sevdiğim harita dedim. Oha. Helal lan. Helal. Hadi. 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 Çok güzel.
Tamam geçtik. Şöyle yap. Şöyle yap. Saklandık. Seni ben amına koyayım. Geçtim. Yes. Burayı da geçtim. Elimiz ısınmadığı için sıkıntı çekiyorum. Aga be. Son bir kişi. O şey mi kazanacak? Kim kazanacak? Çok merak ediyorum. Aa, yeşil uzaylı kazandı. Adam yerleşirse artık. Aga be. Samuray kaybetti. Samuray abimiz. Birinci olabilecek miyiz? Yani şansı yaşıyorum. Ne güzel bir şansım varmış anasını satayım. Şu Setson çok güzel oynuyor. Setson ya. Güzel bir harita gelsin. Ve işim en sevmediğim haritalardı. Ben bu haritayı sevmiyorum ya. Hoşuma gitmiyor harita. Böyle çok garip geliyor bana harita ya. Sanki böyle yerlerde hızlandırma varmış gibi duruyor. Bir düşmez mi? Ne olur şu adamın kay kayması olmasın. Hayır sizin ben amanınıza. Hepinizin amanı. İtiklediler beni orada ya. İyi. Güzel. Evet arkadaşlar. Manzarayı, mağazayı, manzarayı diyorum bak. Manzarayı, <laughs> mağazayı. Hı. Oha, Pinokyo gelmiş lan. dört yüz lira, dört yüz lira. Şimdi arkadaşlar reklam izleyerek, evet reklamsız bir tane izleyelim. Burada şansımızı kullanalım. Ben bunu dönmesini izlerken midem bulanıyor. Gözlerim kamaşıyor. Asker mi geliyor? Mücevher. Çok iyi. Çok. Ee, şimdiki ise destansı açıyoruz. Hayırlı olsun otuz beşe. Bir tane açıyoruz. Bakalım ne çıkıyor. Hayır. Hayır ya. Hayır. Osta. Hayır ya. Lan dibinde kaldı. Dibinde. Durmadı. Her neyse ikinci maça geçelim arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir harita olsun. Direkt elenmeyeceğimiz bir harita olsun böyle. Anladın mı oyun? Başım döndü ama nasıl satayım. Vereceksen ver artık haritayı artık. Ne veriyorsun? Oo, vere vere. Şu harita çok güzeldi. Tek şu köprü sıkıntı. Dur bir şey diyeceğim. Aa malım. Aa geçilmiyor böyle atlayak.
Çok geride kaldık, ben oraya takıldım diye. <clears throat> Hayır. Bak ananın ama. Aman aman. Hadi hadi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Hadi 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 hadi. Bu kötük ne ya? Çok güzel geçtik. Oha. Şans. Şans bizim yanımızda. Yes. Yes. Yine şanslıydık. Böyle de geçtik. Orada bir şey denememe rağmen. Evet. Zaten otuz kişiymişiz. Tamam. Oyun o zaman ayarlar zaten kendini otomatiğine. Direkt on altı. Yani on altı, on sekiz, on sekiz kişi gitti. Güzel bir harita. O lazer. Lazerlerden kaçın. Oha, nasıl diyorsun sen? Ne diyorsun? Biraz imkansız değil. Kolay. Dedikten sonra yanınca. Bak etiklemeyin. Hepinizin avradını sizi severim. İmkansız. Oha. Ananı. <laughs> Yanmayayım diyorum. Adamlara imkansız diyorum yanmayı. Kendim yanımızı satayım. Hızlıca ikinci maça geçelim. Son maçımıza yani. Güzel olsun, iyi olsun. Bir win alamadık yine. Yani bak alışıyorum oynamaya ya. İnsan oyuna girdikten sonra bir yer atınca alışıyor hemen. Güzel bir harita gelsin en iyilerinden. Konser haritası gelmesin. Onu sevmedim. Aynı harita klasik. yüzde yüz burada sondan birinci olacağız. Yani biz ilk elden elenirsek tamam. Bir daha oynayalım. Lan yavaş abim, yavaş yavaş. Çok iyi gidiyoruz. Yes. Sen bana vur yeter ya.
Oha geçtim şansa. Oha! Oha Osman. Şaka yapıyorsun. Rahatlıkla geçtim ya. Takılmadan. Evet tamam ben neymiş o şöyle. Oha lan atladı adam. Helal olsun. What the <laughs> Allah'ım. Adamda şans yok. Hayır be. Son kişi kim? Aga mumyaymış. Evet. Bakalım bu son elde liderliği alabileceğiz mi? Birinciliği. İnşallah alabiliriz. Adamın yeşilliğini değiştireceğim ya. Adam yeşilliği yapmış yanlışlıkla. Ya bu haritayı veriyorsun sonra kaybediyorum ben ya. Herkes birbirinin üstüne çıkıyor anasını satayım. Ama iyidir. Kötü değil. Oha. Şu tam ortada durmak lazım. Yavaş. Şu harita niye aşağısı hızlanır ki anasını satayım? Çok saçma. Hayır. Oh tamam sakin. Ben ilerlemem gerek yok ki, şöyle yapsam. Mantıklı. Şöyle yap. Bekleyeceğim. Mantıklı. Geçtim yine şansa. Şimdi ben... Oha! Ne olur, ne olur. Şans, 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 şans. Oha yine şans. Hayır. Yes! Son anda. Son anda. Evet. Son anda. sekiz kişi kaldık. Ne olur. Bize bir harita ver. Koşmalı moşmalı olmasın. Sıradan böyle atla. Aman aman. Tamam.
Tamam, çok iyi gidiyoruz. Ne? Ben orada nasıl düştüm anasını satayım? Pingim var. Kaybettik. Evet, kaybettik. Kaybettik. Evet. Ayrılalım. Yapacak bir şey yok. Aha, bir şey çeviriyoruz yine. Ha, adımlar. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.